Emekliye zamda 3 farklı zam diye paylaşılan bir tablo var. Bu tabloyu aslında biz kendimiz Emin Bey ile yaptığımız yayında konuştuk ama detaylandırmadık. İşin hani doğrusunu konuşmak gerekirse. Şimdi değerli izleyenler, bir gerçeklik var ve bu gerçekliği bugünden konuşmak lazım. Yani bugünden itiraz etmek lazım. Sizleri bekleyen meseleyi ben şimdiden sizlerle paylaşayım. SSK Bağkurlu'yu Ocak ayında ne bekliyor? Eğer iktidar bir ekstra çalışma yapmaz ve şunu söylerse, emekliler beklesinler, biz enflasyonu düşüreceğiz. O yüzden enflasyon da artmayacak, kalıcı refah gelecek. Maaşlar da sadece enflasyona endekslenecek derlerse emekli zaten vay haline durumunda da vay vay haline durumuna geçecek. Neden? Çünkü rakamlar ortada. Merkez Bankası'nın verilerine göre 3 tane rakam ön plana çıkıyor. Ocak ayında verilecek zamla ilgili. Bunlardan bir tanesi SSK Bağkurlu için, birazdan memur emeklisini de paylaşırım. 10,64. Bu en kötü, beklenen en kötü rakam. Bu rakamın dışında 13,84 var, 14,60 var. Mesela 12.500 lira maaş alıyorsunuz. Burada maaşınız 13.830 lira olacak. Eğer kök taban maaş arttırılmazsa, kök maaşınızı 12.500 alarak konuşuyorum buradan. Ya da ikinci zamla 16.055 lira, üçüncü, bunu yanlış ters yapmışlar. 13,84 ile 14.325, 14,60 ile 16.055 lira olacak. Mesela rakamlardan bir tanesi bu. Burada da diğer rakamlar paylaşılmış. 12.600 lira alan için, 12.700 lira alan için, 12.800, 12.900, 13.000, 13.100. Burada da 14.900 lira emekli maaşınız var. Veya 15.000 lira emekli maaşınız var. Ocak ayında diyelim ki iktidar hiçbir çalışma yapmadı. Ve dedi ki enflasyon, biz sizin için çalışıyoruz. Bakın söylemi ben size birebir aktarıyorum. Bizim çalışmamız emekliler için enflasyonu düşürmek. Burada zaten siz de rahatlayacaksınız. Mesajı veriyorlarsa siz şuna kalacaksınız. Eğer ki 14.900 lira veya 15.000 lira diyelim. 15.000 lira maaş mı alıyorsunuz, emekli maaşı? O rakamınız 16.596 lira olacak Ocak'ta. Ya da 17.190 lira olacak. Ya da en yüksek ihtimalle 19.266 lira. Ama ortalamaya alacak olursak 15.000 lira alan biri Ocak'ta 2.500 lira zamla 17.500 lira gibi bir rakam alacak. Günün sonunda hepimizin tahmin ettiği duruma doğru geliyoruz. İktidar çalışma yapmak zorunda. Şimdiden anlatıyorum. Bakın 13 Ağustos'tayız. Ocağa daha çok var. Bu bizi neden ilgilendiriyor diye sorabilirsiniz. Bu sizi tam da şu anda ilgilendiriyor. Çünkü sizi bekleyen senaryo bu.
Meclis açılmadan ya da meclis açıldıktan sonra ya da bu süreç içerisinde emekliler itiraz etmezse, ekstra bir çalışma için baskı kurmazsa bu rakamlar böyle çıkacak karşınıza. Ve o gün size şunu diyecekler. Aynen yaşanacakları da aktarıyorum. Bakın biz enflasyonu düşürdük TÜİK'e göre, yani TÜİK baz alınarak. Gördünüz mü? Siz de rahatlayacaksınız. Enflasyon, zaten enflasyon farkı da yok. Enflasyon da düşük. Örnek veriyorum, %10 mu açıklandı enflasyon farkı? Bakın biz size %5 de refah payı veriyoruz. Biz öyle hani bu konuda size yardımcı oluyoruz ki enflasyonun üzerinde size zam veriyoruz diyerek o dönemi geçiştirmeye çalışacaklar. Eğer emekli uyur, maalesef süreç böyle. Maalesef böyle. Biz daha ne yapalım diyebilirsiniz. Haklı olarak tepki gösterebilirsiniz. Emekli uyur ses çıkarmaz ise Aralık ayında gelir gündem olur. Çalışma yapıyoruz, çalışma yapıyoruz diye yine 3-4 ay oyalarlar. Aralıkta gelirler, enflasyon rakamlarını verirler, geçerler. Bir tarafa da taban maaş alanlara ya da taban maaşın üzerinde maaş alanlara belki bir refah payı verirler. Süreci geçiştirirler. Klasik senaryo. Yani dejavu. Her yıl aynı şeyi, hemen hemen aynı şeyleri yaşıyoruz. Şimdi karar yazarı İlker Yıldız güzel bir tablo hazırlamış. Kendisi neden bu tabloyu hazırlaması açısından neden önemli bir isim? Çünkü kendisi diyor ki ben diyor Almanya'da yaşayan birisi olarak, bakın Almanya'da yaşayan birisi olarak ya bu kadar işte söyleniliyor Almanya'daki emekli, Türkiye'deki emekli. Bunu diyor araştırdım. Türkiye'deki markete benzeyen bir markete gittim. O marketin fiyatlarına baktım. Ve işte bir emekli maaşı, Almanya'da bir emekli maaşı skalasından bahsetmiş. Ortalamasını 1100 avro olarak bulmuş. Türkiye'de de 12.500 liraya. Tabii bunun üstünde alanlar var. Herkes bizdeki gibi taban maaş almıyor. Oradaki emeklilik sistemi birazcık daha farklıymış. Puan sistemi varmış falan. Şöyle söylüyor. Diyor ki Türkiye'de emeklilik yaşı Almanya'ya göre daha avantajlı işte. Mevcut yasalarla 2 yıl daha erken emekli oluyorsun Türkiye'de. Hani bu EYT meselesi var. O ekstra bir konu, ekstra bir mesele ama burada şunu hesaplıyor. Diyor ki burada ortalama bir emekli 1100 lira, 1100 avro rakam alıyor ya. Türkiye'de 12.500 lira alıyor ya. Neyi ne kadara alabiliyor? Mesela bir emekli maaşıyla Almanya'da bir emekli tam 98,5 adet dana, 1 kilo dana kıyma alıyorken Türkiye'de 29,7 adet alabiliyor. Tavuk göğsü 110,2 adet alabiliyorken Türkiye'de 65,8 adet alabiliyor. 15'li yumurtayı 369 adet alabiliyorken Türkiye'de 260 diye gidiyor. Burada en çarpıcı benim gördüğüm ekmek ve çeyrek altın.
Ne alaka diyeceksiniz? Şu alaka, aradaki farkı görünüz. Çünkü Türkiye'de mesela tavuktu, yumurtaydı, süt ürünleriydi. Hani arada skala Almanya'ya göre çok yüksek değil. Hani tarım ülkesiyiz diye anlatıyoruz ya. Bir o var zaten yani o da yavaş yavaş gidiyor. Yarın bu skala da açılacak gibi görünüyor ama ekmek mesela orada bir emekli maaşıyla Almanya'da 614 ekmek alınabiliyor. 500 gram ekmek olarak yazılmış. Gramajını da yazayım da sonra ekstra bizde ekmek şu kadar yanlış hesaplanıyor falan denilmesin. Türkiye'de ise 172 adet alınabiliyormuş. Burada mesela çok ciddi bir fark var. Çok ciddi bir makas var. Mesela çeyrek altını değerlendirdiğimizde adet olarak bakıldığında Almanya'da bir emekli 10 çeyrek altın alabiliyor. Bir ayda Türkiye'de 2,8 alabiliyor. Aradaki fark bu. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Kardeşim biz Almanya mıyız? Almanya dünyanın ekonomi olarak büyük ülkelerinden bir tanesi. Neyine kıyaslıyorsunuz falan. Vallahi haklısınız. Ben de tutup burayla kıyaslayacak değilim ama yöneticiler çıkıp bas bas bizi kıskanıyorlar. Yok Almanya'da bakın şu şöyle bu böyle, Avrupa bitiyor şöyle böyle diye sürekli bu haberleri pompaladıkları zaman siz de dayanamayıp bu gerçekleri gözünüze birilerine anlatmaya çalışıyorsunuz yani göstermeye çalışıyorsunuz. Avrupa'da böyle şeyler olacak. Avrupa'da şöyle şey. Ya bir kere hayatın gerçekliği şu. Dünyada gıda fiyatları %3 düşerken Temmuz ayında bizde %59 arttı. Yani bu kadar anlatılıyor, söyleniyor. Bakın dünya şöyle oluyor, dünya böyle oluyor. Avrupa'da durumlar bu. Gerçekte bu. Yani gerçek rakamı da sizlerle paylaşmış olayım ve seçim anketlerine geçeyim. Yoksa ben de yani çok meraklı değilim. Tutup da Türkiye ile Amerika'yı kıyaslayıp Almanya'yı kıyaslayıp hayatın gerçeklerini biliyoruz yani. Bizim ülkemizin bulunduğu durumu, coğrafi konumunu, işte etrafındaki meseleleri, ülkenin ekonomisini vesaire bunları biliyoruz yani. Aptal değiliz. Ama tutup ısrarla yöneticiler buralarla kıyasladıkları için dayanamıyorsunuz. Bunları da göstermek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi gelelim şu anketler konusuna.